Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yine yeni bir paket açılış videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Phantasmal Flames'ten 3 tane booster bundle açacağız. Yani toplamda 18 tane paket açmış olacağız. Evet, umarım ya booster box açmak isterdim ama onu daha ileride düşünüyorum. Canlı yayınla falan böyle sizlerle beraber bunu yapıp açabiliriz. Canlı yayında daha güzel olabilir booster box, biliyorsunuz onda 36 tane paket var. Daha uzun bir video olur, böyle keyifli bir canlı yayın yapabiliriz. Ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili yorumunuzu da alabilirim. Bu arada evet, bunda neyi kovalıyoruz? Yine her <laughs> zamanki gibi Charizard kartlarını kovalıyoruz. En meşhur, bunu da ekrana koyacağım. En çok kovalanan Charizard'ın Special Illustration Rare'i. Burada şu an 700 küsür dolar Kanada doları civarında. Ondan sonra altın Charizard var. Ondan sonra SIR'lardan Dawn var. İşte Sharpedo var galiba. Mega Sharpedo, Mega Lopunny. Bunları da ekrana koyacağım. Ve sonrasında da çok güzel illüstrasyonlar var. Yani çok böyle pahalı olmasa da Mew falan çok sevdiğim illüstrasyonlardan. O zaman şöyle yapalım. Hemen böyle hızlıca bu paketleri açalım. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek, ne gidecek. Evet, altışarlı paketleri ayırdık arkadaşlar. Şöyle en soldan başlayalım. Dediğim gibi toplam 18 tane kart var. Evet, Gengar artwork ile başlayalım. Yine her zamanki gibi First Pack Magic büyümüzü bekleyelim. First Pack Magic, hani tabumuzu yapalım. Bir şeyler gelecek mi bakalım First Pack'ten. Evet arkadaşlar, yine kod kartımız. Enerjimizi arkaya alalım. İlk paket heyecanı yaratalım bakalım. Charmeleon Non-Holo ile başladık. Swinub, Milcery, yani aha, iki tane çektim <laughs> pardon. Krokorok, Darmanitan, evet, Trainer, Alcremie. Bunlar da güzel ya. Bu setin ben Master setini de umarım ileride kendim için toplayabilirim. Evet, ilk şeyden bir şey çıkmadı. İlk paketten, yani First Pack Magic'imiz olmadı arkadaşlar. Evet, yani bu Booster Bundle'ların hit rate'leri fena değil. Yani evet, SR vuran var. Yani tamamen büyük şans meselesi biliyorsunuz ama benim önceden Best Rivals'lardan özellikle SIR çıkartmışlığım olmuştu şeylerden. Sadece tek bir Booster Bundle'dan, bunu hep söylüyorum. Gerçekten şey yapmıştım. Garchomp falan çıkmıştı. Çok iyiydi onlar. Evet, Smeargle, Bronzong, Darmanitan, Tauros. Ha, bu kartlar bir elim yapışmıyor böyle. Evet, Reshiram'ın bu Reverse Holo'su da çok güzel. Gelir mi arkadan bir şey? Gelmedi. Evet, Full Art Blowtorch. Evet, güzel. Bunu sleeve'leyelim. Bu kart bende yoktu. Ya basit bir full art, böyle bir iki dolarlık ama bunun hangisi vardı ya bende? Benim çektiğim Mega'dan Rare Candy mi vardı? Şey vardı. Şunu da şöyle koysak gözükür mü bakalım, ben ekrana da kendimi koyacağım için. Evet, iki paket ikinciden bir hit geldi diyebiliriz. Yani ufak bir full art da olsa arkadaşlar. Evet, Blowtorch bulmuş olduk. Yani biliyorsunuz bu 2026 hedeflerim arasında. Ben geçen Card Show videosunda bunlardan biraz bahsettim de onu henüz yayınlayamadım. Onun editi öbür kart videosunu iki bölüm yaptığım için öbürü haftaya kaldı maalesef arkadaşlar. Şey yapacağım onu da. Orada da bahsettim. Hani yeni PSA slab'ler almaya başladım. İkinci vitrini bu hafta alıyorum. Onu da önümüzdeki kart show'larda göreceksiniz yüklediğimde. Öyle güzel olacak bence. Bir vitrin dediğim gibi PSA dolduracağız. Bir vitrin. Evet, Reshiram'ın da holosu geldi. Bunlar ileride binder dizerken işimize yarayacak. Neyse. Ne diyordum? Bir vitrin PSA slab olacak. Bir vitrin single kartlardan oluşacak. Zaten bir tane top loader binder aldım. Onu da bu yükleyeceğim videoda onu da göreceksiniz. Kart show videosu. O da muhtemelen haftaya pazar ya da yükleyebilirsem hafta içine yetiştirmeye çalışacağım. Evet, yani 2026 hedeflerimizde o vardı. Onu inşallah hallediyorum bu haftalar. Ondan sonra da yani buradan kendim çıkarttığım kartlardan, vurduğum hitlerden güzel şey gelirse, böyle Sentinel güzel hit gelirse onları sizinle birlikte grade etmeyi düşünüyorum. Evet, Mega Lopunny'nin normal şeyi geldi. Bu da Regular EX Double Rare dediklerimizden. Evet, Lopunny'yi de bunun Blowtorch'un arkasına alalım. Yani bir regular attı, bir full art attı. Bakalım şimdi. Son iki paket ilk booster bundle'ımızdan arkadaşlar. Evet, ne diyorduk? Evet, PSA'ler ve single'lar güzel kart show için bana gerçekten iyi olacak. Çünkü ne kadar çok kartla gidersem kart show'a, siz de zaten izliyorsunuz artık, biliyorsunuz. Daha iyi olacak benim için. Yani kalabalık kart show'larda benim kart sayım bazen yetmiyor. Gerçekten 50-60 tane sadece vitrin kartım olmasına rağmen orada çok fazla satış olursa benim öbür haftaya kartım kalmıyor bu sefer. Bu sefer ben o ne geldi? Toxtricity. <laughs> Evet, bunu biliyorum. Bu da ucuz illüstrasyonlardan. Bu da bende yoktu ya da Binder'ımda var mıydı? Bunu trade ile mi almıştık? Tam hatırlamıyorum ama bunu da severim. En azından bir booster bundle'dan yani bir full art bir de ucuz da olsa Illustration Rare bulmuş olduk arkadaşlar. Bakalım.
Nasıl? Güzel ya, bu tam böyle renkler de şeye uyuyor baksanıza. Phantasmal'a uyuyor. Güzel. Yani ucuz illüstrasyonlar. İllüstrasyonların en pahalısı şey herhalde bir Charizard ucuz. Pahalı <laughs> pardon. Ondan sonra gelenlerden ne var? İllüstrasyon. Mew var. Ya zaten tasarımda en sevdiklerimden Mew var. Mew'i de bir iki kere kart show'larda aldık, sattık hatırlarsınız. Yani takasla aldık. Ama ben artık şey yapmak istiyorum. Hani bu senenin hedefleri arasında kendim bulacağım o Mew'i, atıyorum Charizard'ı falan. Umarım birlikte bulacağız. Yani onları kendim grade'e yollamak istiyorum. Tabi burada da grade'ler biliyorsunuz. Piyasaya buradan bile, Kanada'dan bile göndermek, onun geri dönmesi 4-5 ay sürüyor. Piyasaya müthiş bir rağbet var. Evet, Charmeleon Reverse. Buradan Bronzong Reverse ve Toxtricity'nin, bunu da söyleyemedim. Toxtricity gibi bir şey. Bunu henüz izlemedim çünkü bu Pokemon'u gerçekten bilmiyorum şu an hangi seride geçiyor. Evet, yani ilk booster bundle'dan gelenler bunlardı. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Evet, ikincinin o zaman şimdi ikincinin First Pack Magic'ini kovalayalım. Bakalım belki bundan bir şeyler gelecektir arkadaşlar. Videoyu bu arada arkadaşlar beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmazsanız sevinirim. Gitgide büyüyoruz. 670 küsür abonelere geldik. Yani bu beni sevindiriyor. Kart show'lara ve diğer paket açılışlarına ilginiz var. Takip ediyorsunuz. Ben de elimden geldiğince buradan size işte Kanada'da bu işlem nasıl yürüyor, kart show'lar, paket açılışları, fiyatlar, bunları size göstermeye çalışıyorum. Evet, Reverse Lombre, Cresselia Reverse ve Mega Lopunny. <laughs> Yine aynı Regular EX'i çektik. Evet, bilirsiniz ben aynı kartları çekmeyi severim. Bizim Ahmet için, arkadaşım için iki tane 151 booster bundle açmıştık değil mi? Ondan iki tane Ninetales çekmiştik yani. <laughs> Komikti. İki tane Ninetales bulmak, yani aynı full artı üst üste bulmak bence hani Special Illustration, Special SR bulmaktan daha zor. Bana öyle geldi. Ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Evet, ikinci paketimiz ikinci booster bundle'dan. Yani bakalım bir şansımız dönsün artık. Şöyle bir yayında bu yani SIR bulduklarımız oldu videolarda ama insan yetmiyor. Dahasını istiyor. Ne bulmuştuk? Mega Absol bulmuştuk. Mega Evolution serisinden. Burada Reverse yine yok. Bu Piplup'u da çok seviyorum. Ya bunun illüstrasyonu Mega'da mıydı, Phantasmal'da mıydı ya? Piplup. O da çok güzel. Onu da kart show'larda alıp takasladık, sattık falan.
Bakalım. Güzel, bu seriyi seviyorum ya aslında. Bu seri biraz fiyat olarak Mega Evolution'ın altında kaldı. Niye öyle oldu bilmiyorum. Çünkü en pahalı illüstrasyon, yani SIR'lardan en pahalı iki Charizard var. Geri kalan SIR'lar ucuz, o Dawn falan burada 50 dolarlara kadar düştü biliyorsunuz. Onu da şovlarda aldık sattık. Ama çok güzel. Dawn'un da illüstrasyonu çok güzel. O diğer special'lar da hani Mega Sharpedo'lar, Lopunny falan. Onlar ucuz. Burada şu an 30 dolarlarda falan onlar. Ama onlar da güzel. Yani bir set biriktirmek istesem isteyeceğim kartlardan. Lan açamadık. Arkadan <laughs> Regular EX'i gördüm. Oricorio bu arada Regular EX. Bunu da ekrana fiyatlarını koyacağım. Bunlar genelde 1 dolar falan arkadaşlar. Çok bir şey çıkmıyor. Bakalım şimdi son 3. ikinci booster bundle'ımızdan buradan ne gelecek onu da görelim. Evet, sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor bu arada? Ne yapıyorsunuz? Yani zaten çoğu arkadaş yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bana Instagram'dan özelden yazıyorlar. Yazanlar oluyor. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. İlginiz için arkadaşlar. Evet, böyle keyifli hobilerimizle ilgilenmek ve sizlerin de desteğini görmek güzel oluyor. Hani heyecanlı oluyor. Böyle bir şey açıyorsun, kart şovlara götürüyorsun, getiriyorsun falan. Buradan ne geldi? Aa, evet. Bundan da ilk Illustration Rare'imizi bulduk. Ya bu kartları ben sıkıyor gibi mi hissediyorum bilmiyorum. Bazıları öyle diyor yorumlarda. Ya da ben heyecan mı yapıyorum acaba böyle? Aslında sıkmam ve kartlara çok özen gösteririm normalde. Hani toz konsun üstüne istemem. Bu da ucuz illüstrasyonlardan ama çok tatlı. Gördüğünüz gibi Togedemaru. Bu da 2-3 dolar mı 5 dolar mı en fazla öyle bir şeydir. Bunu da öne alalım. Yani Illustration Rare geliyor gördüğünüz gibi. Umarım Special illüstrasyon gelir arkadaşlar. Şu 700 dolarlık Charizard bilmiyorum yani Booster Box'ta da zor. Pokecem'in az önce şeyini izledim. Pokecem'i de aranızda biliyorum takip edenler vardır. Severim kendisini. Booster Box açılışı yaptı. Onu izledim. Yani spoiler vermeyeyim de siz de izleyin. <laughs> Hani SR bulmak biraz sıkıntılı ya. Yani çok pahalı Booster Box var biliyorsunuz. İçinden 36 tane paket açıyorsun. Yani 36 paketten 3-4 tane, şu kamera kapanıyor bazen. 3-4 tane şey çıkıyor yani. Ucuz illüstrasyon çıkıyor. E tabi tamamen kumar. Bu iş bu yüzden zevkli zaten ve garantisi olmadığı için insanlar alıyor, açıyor. Bakalım şöyle bir sağlam bir special vurmak istiyorum artık bir videoda.
Ya bir tane de Absol'dan bahsediyorum. Absol bulmuştuk. Bir de Mega Kangaskhan vurmuştuk. O zaman çok abonemiz yoktu. Kaç kişi izledi o videoyu tam hatırlamıyorum. Yani sonradan yine izlendi, arttı ama Mega Kangaskhan güzeldi. O da Booster Bundle'dan gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Mega Evolution'dan. Yani bir Mega'ya dönüş yapabiliriz. Kendim için 151 düşünebilirim ama 151'ler hala çok pahalı. Ve hani bir öneriniz varsa eski paketlere de yönelebilirim burada. Evet, Reverse, arkadan Reverse Aipom ve Full Art Moltres. Moltres'i de çok severiz. Yani eski paketlere de yönelip açılış yapabiliriz arkadaşlar. Ben bunlar hype olduğu için, hani böyle bayağı sevilen setler olduğu için ben bunları açıyorum şu an. Hani insanlar bunları görmek istiyor. Ha bir de Mega Dream açtık biliyorsunuz. Onu da izlemeyenler izleyebilir. Hani video bitimine de ekleyebilirim. Mega Dream'den de çok güzel illüstrasyonlar, SR'lar var biliyorsunuz. Oradan da hani spoiler olacak da oradan da bir SR çektik. İzleyenler hatırlayacak. Aslında fena değil ya SR rate'im. Yani kendi hit rate'im fena değil. Evet, bu arada 3. Booster Bundle'ın ilk paketindeyiz millet. Ne gelecek? Bundan da ucuz bir şey atma. Yani en kötü Mew at abi bana. Derken Ambipom <laughs> geldi. Güzel. Bak bu da yoktu. Bu da çok tatlı kart. Centering'leri de ekrandan tam göremem. Fena değil. Hani zaten bunlar grade edilmeye değmez pek bu kartlar ama yani yine Binder'a ekleyeceğim bunları. Yarın da kart show var. Yarın Binder'da bunları sergilerim. Yani tatlı illüstrasyonlar. Seviyorum bunları. Çoğu kişi seviyor. Ama ben Mew bekliyordum. Mew gelmedi. Şimdi bu geldi. Bunun üstüne special sıkıştırırlar mı paketin birine bilmiyorum. Umarım olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Millet kovalamaya devam Charizard'ı. Evet, enerjimiz arkaya. Hadi bakalım. Ya bu elim kaymıyor resmen. Böyle çekemiyorum bugün kartları. Duraludon, Piloswine, Charmeleon. Charmeleon'un her halini çektik. Holo, non-holo, reverse holo derken Eternatus, arkasından ne var? Reverse Seviper, Reverse Milcery ve normal Suicune. Suicune muydu? Suicune muydu? Normal holo. Evet, son 4 arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çıkar mı bir şeyler? Şurayı da bir düzenleyeyim ben, biraz dağıldı. Evet, son 4.
Yani Booster Bundle'da şunu hatırlamıyorum. İllüstrasyon Rare koyduysa yani ikinci bir illüstrasyon Rare koyuyorlar mı? Gerçekten hatırlamıyorum. Öyle bir hit rate var mı? Ama göreceğiz. Evet, bakalım. Basic enerjimiz, Water enerjimizle başlayalım. Yani bu kartlarda bir gariplik var ya. Gerçekten. Ya da benim elimde bir gariplik var. Çekemiyorum. Buneary, Bramlin, Grimsley'nin Move'u demin de vardı bu. Tauros yine vardı. Lokix, evet, Reverse Reshiram yine. Bu da gelmişti. Arkadan Reverse Mamoswine ve Flygon. Evet, bunda da yok. Son 3 arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne geliyor ne gidiyor. Burada yarın kart şovum var demiştim. Tabii önce ben geçen haftakini yükleyeceğim. Yarınki kart şovu da umarım öbür hafta izleyeceksiniz ya da öbür haftanın hafta içi olabilir. Göreceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Bu arada video başlığında da yazmıştım. Piyasa hızlandı arkadaşlar. Dediğim gibi yılbaşından sonra artış var. Şu an fiyatlarda ve insanlar kart satın almaya başladı. Bakalım son bir iki videom o açıdan kart şovum güzel geçti. O yüzden de artık ikinci vitrin şart oldu diyorum. Brandagest bunları açamadık. Krokorok Reverse, Smeargle Reverse ve Moltres. O zaman ben şöyle diyorum. Şunu iddia ediyorum. Şu son iki paketten bir tane Regular EX çekeceğiz. Yani Double Rare çekeceğiz. Bana öyle geliyor. Umarım şaşırırız. Beni yanıltır burada yayında, videoda. Ve SIR ya da IR sıkıştırır araya. Hadi bakalım. Ama ben bu Pokemon'u anladıysam Regular EX çıkacak bir tane. Dur bakalım. Evet. Green enerjimiz. Absol, Severiz, Oddish, Seel. Allah, ikili çektim. Pawmo, Dawn. Lan bir de Dawn ver bize be. Son paket falan, değil mi? Melahat. Bilirsiniz Melahat'ı da bir promosunu aldık, çektik. Reverse. Arkadan bir Reverse Trainer. Ne dedim? Bak ne dedim? Bir tane Regular EX verecek dedim, değil mi? Mega Gengar vermesi güzel. Yani bu Mega Gengar şu an şu illüstrasyonlardan daha pahalı. 3 dolar falan olması lazım. Bunu da yazacağım. Bunu da bir 5 dolardan binder'a koyarız. Millet seviyor ya bu Gengar'ın her kartı satılıyor yani. Gengar inanılmaz bir hype var Gengar'a, Gengar ürünlerine. Bir tek karta da değil. Bütün ürünlerine yani giysileri, şeyleri, stickerları, bilmem neler ne varsa. Evet. Last Pack Magic arkadaşlar. Gelir mi bir şey? Piplup. Heyecan yaratalım. Pawmi. Murkrow. Ben arkayı göreceğiz. <laughs> Gligar. Blowtorch. Full art'ını çektiğimiz. Krookodile.
Yine Melahat. Ben Melahat diyorum buna. Reverse Charmeleon. Evet, bir şey gelirse bunun arkasında millet biliyorsunuz. Son pack Magic. Hadi bakalım. Var mı? Evet var. Normal Reverse Aipom ve arkadan Full Art. Full Art diyorum ya. <laughs> Normal Holo. Evet millet. Maalesef SIR bulamadık. Ne diyelim? Ne çektik görelim. Mega Gengar. Çok güzel bu kart bu arada. Bunu seviyorum. Ambipom. Bunların fiyatlarını ekrana yansıtacağım. Togedemaru, Toxtricity, Blowtorch, Mega Lopunny, Double Rare, bir tane daha Mega Lopunny, Double Rare ve Oricorio. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirim butonunu da açmayı unutmazsanız sevinirim. Önümüzdeki video Card Show videosu olacak. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.